Mutlu günler sevgili seyirciler. Metropol TV ve Denizli Metropol canlı yayınında Metropol gündeminde ben Murat Acar karşınızdayım. Evet, Denizli Tekstil ve Giyim Sanayicileri Derneği Başkanı Sayın Mukaddes Başkaya bizlerle birlikte kendisinde Denizli ve ülke ekonomisinin son güncel gelişmelerini konuşacağız. Başkanım hoş geldiniz canlı yayınımıza.
Merhaba Murat Bey, hoş bulduk.
Evet efendim, tabii Denizli'nin gündemi birkaç gündür ISO 2. 500 açıklandı. Ve Denizli'den de 11 firma listeye girdi ve Denizli'nin de gururu oldu. İçlerinde sizin üyeleriniz de var tabii ki. Ve bu 11 firmanın da 7'sinin tekstil sektöründen olduğunu görüyoruz. 3'ü bakır ve tel kablo ve bir tanesi de inşaat firması. Tabii burada tekstil ve tekstil olunca size de söz düşüyor efendim. 7 firmanın tekstilde olduğunu görüyoruz. Siz bu 11 firmanın bu büyük başarısı için neler söylersiniz?
Önce başarıdır ve çok büyük bir gururdur. Geldi. Ve biz tabii ki 7 firmamızın tekstilden olması, tekstil sektörünün olması tabii ki ayrıca bizim için çok önemli. Bundan sonrasında da umarım çok daha fazla firmalarımız girer. 11 firma değil, 22 firma olur. Hepsine tekrar tekrar başarılar diliyoruz ve bundan sonra da umarım bu giden konjektürde de aynı şekilde hem tekstil sektörü için hem de diğer sektörler için devamını sağlayabiliriz diyorum.
Peki efendim, özellikle tabii tekstile burada dikkat çekiyor. Sizin gibi Denizli İş Dünyası'nın temsilcileriyle görüştük ve hepsi de tabii bu listede 7 tane tekstil firmasının olmasının gayet doğal olduğunu söylediler. Siz de katılıyor musunuz bu görüşlere?
Evet. Tabii ki yani sonuçta şimdi baktığınızda firmalarımıza baktığınızda çok büyük firmalarımız, bu 7 firmamız çok büyük firmalar ve dünyada birçok ülkeye ihracat yapan, üretim yapan, dokumasıyla, örmesiyle, boyahanesiyle, üretim konfeksiyonuyla üretim yapan entegre tesislerimiz. Çok da doğal zaten 7 tanesinin tekstil sektöründen olması. Ben de tabii ki bunun için ekstra ve farklı bir fikir beyan edemem.
Evet, peki efendim tabii bugün Merkez Bankası faiz kararını açıkladı ve kararı 7. kez de olsa sabit tuttu. Hemen akabinde de 1-2 saat sonra da Avrupa Merkez Bankası politika faizini 50 baz puan arttırdı. Şu an tabii Avrupa'da da dünyada bir resesyon, bir durgunluk beklentisi var.
Evet.
Denizli'de de siparişlerin az olduğu yönünde, özellikle tekstil firmalarının siparişlerin azaldığı yönünde de duyumlar gelmeye başladı. Siz bu resesyon tehlikesini nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Şimdi maalesef hepimiz için endişe verici bir durum. Şimdi resesyonla birlikte bir de pandemi gerçeği var. Yani şu anda inanılmaz artışlar var ve tekrar işte maske kullanımı olsun, tekrar Avrupa'da olsun, dünyada olsun pandeminin de arttığını görüyoruz. Bu resesyonla birlikte hem pandemi hem de tedirginlik bizleri çok etkileyecek. Şu anda zaten yansımaları var. Talepler gerçekten sizin de dediğiniz gibi daraldı, azaldı. Endişe verici çünkü rakiplerimiz zaten Pakistan, Hindistan ve aynı zamanda Çin'in de tekrar bu naylon fiyatlarındaki rahatlama, yani Çin özelinde özellikle konuşuyorum. Ve Amerika ile Çin arasındaki ılımlı politika nedeniyle de Çin'in tekrar oyuna geldiği ve oyunda olduğu, rakip olduğu, zaten rakibimiz ama tekrar biz bu Çin'den gelen siparişleri alıyorduk. Tekrar Çin'de gündemde. O yüzden Türkiye için, bizler için bu bir yıl zor geçecek. Tabii ki biz elimizden geleni yapacağız. Tabii ki fuarlara katılacağız. Tekrar yani müşteri ziyaretleri zaten bunun için çok önemli. Umuyoruz ki müşteri ziyaretlerimiz ve fuarları tekrar bir pandemi vurmasın. Biz aynı şekilde çabalamaya ve uğraşlarımıza devam edeceğiz. Çünkü yine şu var, kısa terminli az adetli siparişler olacak ve biz bundan dolayı da avantajlıyız. Çünkü baktığınızda Hindistan'da, Pakistan'da, Çin'de daha yüksek montanlı siparişler, volümlü siparişler o ülkelerde üretilirken biz hızlı terminle az adetli siparişlere cevap verebiliyoruz. Bu avantajımızı kullanacağız. Elimizden geldiğince de bu bir yıllık süreci en zararsız şekilde atlatmaya çalışacağız.
Peki efendim buradan üyelerinize, Denizli iş insanlarına bir tavsiyeniz olacak mı? Çünkü Denizli iş dünyası tabii yatırım yapmayı da çok seviyor. Ama bir de ortada bir resesyon tehlikesi de var. Bu dönemde yatırım yapmak ne kadar akılcı o da tartışılır.
Evet.
Buradan bir tavsiyeniz olacak mı bu zor geçecek dönem için?
Yani şimdi zaten hani herkes kendi planlamasını mutlaka ki yapıyor. Işte 3 aylık, 6 aylık, 1 yıllık planlamalarımızı zaten yapıyoruz. Ve bu bir yılı düşünerek tabii ki yatırımlar azalacaktır. Şu anda baktığınızda zaten yatırım anlamında da yani yeni makineler çok fazla girmiyoruz zaten. O yüzden yatırım çok hızlı olacağını zannetmiyorum. Beklemekte fayda var. Dikkatli olmakta fayda var. O yüzden hepimiz bu süreci daha kontrollü bir şekilde yöneterek geçirmek zorundayız diyorum.
Evet. Peki başkanım, siz tabii aynı zamanda Denizli İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu üyesisiniz. Ve yıllardır Denizli'de yapılan özellikle DENİP'in yaptığı tüm yarışmalara da imza attınız. Her anında yarışmalardasınız ve başlangıcından bitişine kadar da tam yetkilisiniz diyelim. Ve yarışmalarda gerçekten göz kamaştırıcı bir şekilde devam ediyor. Şu sıralarda da Denip Design ev ve banyo tekstili tasarım yarışmasında hazırlıklarında devam ettiğinizi de biliyoruz. Oradaki son durum nedir, son aşama nedir isterseniz onu da anlatın bize.
Bu hafta yoğun bir hafta bizim için yarışmamızla ilgili. Biliyorsunuz bu sene ikincisini yapıyoruz yarışmamızın. Biz finalistlerimizi belirlemek için hafta sonu hummalı bir çalışma yapacağız. Hepimiz çok heyecanlıyız. Ön elemelerden geçen finalistlerimizi buraya davet ettik. Şimdi de onları 14 kişiyi seçeceğiz aralarından. 14 projeyi seçeceğiz. Tasarımcılarımız bugün geldiler. Jüri üyelerimiz bugün geldiler. Hatta onlar şu anda buradalar, Denizli'deler. Ufak bir Denizli Pamukkale turu yapıyorlar kendileri. Yarın sabahleyin 9'da başlayacağız ve akşama kadar biz finalistlerimizi belirleyeceğiz. İnanın sevindirici olan şuydu. Özellikle geçen yıllara baktığımızda biliyorsunuz ev ve banyo tekstilinde yeni ikincisini yapıyoruz bu yarışmanın. Çok güzel projeler karşımıza geldi. Çok fazla talep vardı, çok fazla proje vardı. Değerlendirirken hakikaten zorlandık. Hepimiz zorlandık. Şimdi de yani yarın da bizim için zor olacak.
Bunu tercih ettim.
Sonra cumartesi günü de buradalar. Cumartesi günü de seçilen ilk 14'e giren tasarımcılarımızla firmalarımızı eşleştireceğiz. Onların eşleştirmelerini yapacağız. Heyecanlıyız. Bakalım güzel bir süreç. Bizler için de çok heyecanlı, çok Yeni tasarımcıları sektöre kazandıracak olmak bizler için gerçekten çok keyif verici. Onlarla birlikte bütün hafta sonunu geçireceğiz. Zaten ondan sonra da değerlendirmesini tekrar yaparız.
Evet. Peki efendim, DETGİS olarak tabii sizin de önümüzdeki günlerde etkinlikleriniz var.
Evet.
Bu Havlu Bornoz günü vardı. Hemen arkasından da Fashion Week var tabii. Onlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Onda da çalışmalara başladık. Fashion Week çalışmalarımıza başladık. Bu yıl Fashion Week'i tarihini birazcık Eylül sonunda yapmayı planlıyorduk ama Kasım ayına öteledik. Birazcık çünkü çalışmalarda da o süreç biraz daha bizi rahatlatsın istedik. Biliyorsunuz fuarlar geçti. Bir ara fuar oldu. İşte ev tekstil arkasından high tekstil derken firmalarımız da zaten o tempoda yeni koleksiyonlarını hazırlamışlardı. Biz de o süreci biraz daha rahatlatmak adına Kasım ayında Fashion Week yapacağız. Umuyoruz ki bu defa canlı <laughs> gerçekleştireceğiz. Defilelerimiz canlı olacak. Çünkü geçen yıl dijital yapmıştık biliyorsunuz. Ama bu yıl hedefimiz canlı yapmak. 2 gün ayırmak bu Fashion Week için. Onda da başladık. Onda işte kreatif direktörümüzü belirliyoruz. Firmalarımızı belirliyoruz. O süreçlerde şimdi adımlarını attık. Onları da ilerleyen süreçlerde kreatif direktörümüzün kim olduğunu, çünkü görüşmelerimiz var şu anda tasarımcılarımızla. Yine Özlem Süer tadında, Özlem Süer gibi çok değerli tasarımcılarımızla görüşüyoruz. Onları da ilerleyen tekrar sizlerle paylaşacağız.
Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Başarılar diliyoruz size.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sizlere de kolay gelsin.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, Metropol TV ve Denizli Metropol canlı yayında Metropol Gündemi programında DETGİS Başkanı Sayın Mukaddes Başkaya ile Deniz ve ülke ekonomi gündemi ile ilgili kısa bir söyleşi gerçekleştirdik. Canlı yayınlarımız sürecek, bizden ayrılmayın diyoruz.